Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle soru cevap çekeceğim. Arkadaşlar ben yorumları şöyle yazmıştım. Soru yazar mısınız lütfen gibi şeyler yorum yazanlara. O zaman hadi hemen başlayalım. İlk sorumuz gelsin. Evet, ilk sorumuz bu arkadaşlar. İlk sorumuz kanalını açma sebebi ne? Hmm, kanal açma sebebim arkadaşlar eğlenmek için. Yani fazla ünlü olmak istemiyorum. Eskiden abone olun <laughs> gibi video yüklemiştim. Ne yapayım yani, sinirim çok bozuldu. üç abone ne demek? Zaten <laughs> akrabalarımı abone etmiştim. Videolarımda zaten üç görüntüleme akrabalarım izliyordu yani. <laughs> Neyse, kanal açma sebebi ne? Yanlış anlama, kanalın çok güzel. Teşekkürler. Ben, ben de senin kanalını çok beğeniyorum. Kanal açma sebebim işte... Aa, daha demin söyledim onu. Neyse. İkinci sorumuz nerelisin? Bayburtluyum. Arkadaşlar Bayburtluyum ben. Ee, en fazla kaç abone olmayı düşünüyorsun? yüz. Video çekmek için en fazla kaç saat uğraşıyorsun? Ee, bazılarına yarım saat, bazılarına ise ne bileyim işte on dakika, on beş dakika falan uğraşıyorum. En sevdiğin yemek ne? Ee, en sevdiğim yemek lahmacun ya da mantı. En sevdiğim renk ne? Pastel tonları seviyorum. Yani böyle açık ve tatlı tonları daha çok seviyorum. Neyse, sıradaki sorularımız. Evet, bir kaç yaşındasın? Ee, on yaşındayım. İki, nerede oturuyorsun? Ay bir dakika, yanlış bir şey oldu. Nerede oturuyorsun? Şehir olarak İstanbul'da Alt Kaynarca. Yüzünü ne zaman videoda göstereceğin? Eğer zam eğer ben de zaman göstereceğim diye soruyorsan bilmiyorum ya. <laughs> Neyse, yüzümü ne zaman göstermeyi planlıyorum? Ee, kırk abone olunca. Neyse, sıradaki sorularımız. Ee, <laughs> sanırım videolar, ya sanırım sorular bu kadardı. Sıradaki sorumuz dediğim iki de bir. Bütün videolara baktı. <laughs> Sorular bu kadarmış. Yorumlardaki yanıtlara da baktım. Sorular bu kadar işte. Neyse, sizi seviyorum. Bye bye.